Demişti ki, Rabbim kuşkusuz ben kavmimi gece gündüz tevhide davet ettim. Benim davetim yalnızca onların kaçışını arttırdı. Onları bağışlayasın diye kendilerini her tevhide davet edişimde parmaklarını kulaklarına tıkadılar. Elbiselerine büründüler. Küfürlerinde ısrar ettiler ve büyüklendikçe büyüklendiler. Küfürde yarışanlar seni üzmesin. Şüphesiz ki onlar Allah'a hiçbir zarar veremeyeceklerdir. Allah onların ahirette güzel paylarının olmasını istememektedir ve onlara büyük bir azap vardır. Kendilerine hatırlatılanı unuttukları vakit kötülükten alıkoyanları kurtarmış, zalimleri ise fasıklıkları sebebiyle zorlu bir azapla yakalayıvermiştik. Ağır geliyor tevhid. Anlatıyorsun, düşünüyor. Kabul ederse hayatında devrim olacak. Sonra tevil, takiye, maslahat derken kılıf uyduruyor şirkine. Aklıma şu ayetler geliyor anında. Artık onlarla ilgilenme. Bundan dolayı çağrına uymadılar diye sen kınanacak değilsin. Ama alanlar için öğüt vermeye devam et. Zira öğüt inananlara fayda verir. Öyleyse sana emredilen şeyi, tevhidi kafa çatlatırcasına açıkça anlat. Müşriklere aldırma.
Yıllarca taştan, tahtadan oyduğumuz putlara taptık. İlahlarımızı kendimiz yarattık. Allah'ın varlığından habersiz yaşadık. Kanunlarımızı insanlar yapıyordu. Allah'tan gelen hiçbir şey yoktu. Zenginler fakirleri unutmuş, acıma duygusu bilinmiyordu. Düşene kimse el uzatmıyordu.
Onun bir tek Allah'ından bu kadar güzel sözler çıkarken sizin 300 tanrınızın dili mi tutuldu?
Ey kavmim! Ne oluyor da ben sizi kurtuluşa çağırırken siz beni ateşe çağırıyorsunuz? İnsanlar arasında Allah'ın sana gösterdiği şekilde hükmedesin diye bu kitabı sana hak olarak indirdik. Hainlerin savunucusu olma.